Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bol soslu, çok lezzetli ıslak kek tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle çırpma kabına dört adet oda sıcaklığında yumurta alalım. bir su bardağı şeker ve bir paket vanilya ekleyelim. Mikserle yüksek ayarda iki üç dakika boyunca çırpalım. Şimdi bir su bardağın bir parmak eksik şeklinde sıvı yağ ve yoğurt ekleyelim. üç yemek kaşığı kakao ilave edelim ve mikserle çırpalım. Bu aşamada fazla çırpmaya gerek yok. iki su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ekleyelim. Kek hamurumuzu tamamlayalım. Şimdi kek kalıbımızı tereyağı veya margarinle yağlayalım. Üzerine bir miktar un serpelim. Kek hamuru kalıbın içine boşaltalım.
Önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş beş derecede otuz beş kırk dakika pişirelim. Şimdi çikolatalı sosumuzu hazırlayalım. Tencereye iki su bardağı süt, altmış gram şeker, iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım, el çırpıcıyla karıştıralım. Şimdi sosumuzu ocakta kaynatmadan ısıtalım. Isındığında ocaktan alalım. yetmiş beş gram kadar çikolata ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Kekimiz soğuduğunda kürdanla her tarafında delikler açalım. Şimdi ılık sosu kekin üzerine azar azar dökelim. Kürdanlar kekin sosu çekmesini sağlayacak. Kekin sosu çekmesi için bir saat kadar bekletelim. İsteğe göre üzerini eritilmiş çikolatayla süsleyebilirsiniz.
Çok lezzetli, bol soslu, yumuşacık bir kek oldu. Mutlaka siz de denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.